Arkadaşlar şimdi siz diyeceksiniz ki niye sen hiç kendini göstermeden sürekli böyle çekerek video atıyorsunuz diyeceksiniz. Evet, doğru. Arkadaşlar ben yalnız olduğum için telefonla da çektiğim için bu videolarımı şey kalıyorum yani, mecbur dışarıdan çekmek zorunda kalıyorum. Şimdi size köy hakkında biraz bilgi vereyim. Daha doğrusu kendim hakkında bilgi vereyim. Arkadaşlar ben üniversite mezunuyum. İşte 12 yaşında falan köyden gitmiştim. 37 yaşındayım, geldim köye. Ya eşimden de ayrıldım zaten, hani eşimle düzensizlik bozuldu. Bu TikTok var ya, Allah belasını versin. Herkesin hayatını karıştırıyor hele bu zaman. Neyse. Biraz gurbete gittim işte, oralarda çalıştım, geldim, gezdim, tozdum derken 5 kuruş param yoktu ya zaten. Sonra dedim ki ben buralardan niye sürünüyorum ki, köyüme gideyim dedim. Geldim köyüme. Burada da zaten babamın toprakları vardı yani. Babam bölüştürmüştü. Kendime ait topraklarım da vardı. Yani babam hepimizin meresker malını bölüştürmüştü. Geldim işte bir yerden başlamaya çalışıyorum ama inanın nereden başlayacağımı bilmiyorum. Mesela ilk önce dedim hani ben evin banyosunu tadilat edeyim. Banyoyu yıktım. Onun videosunu çekmedim. Çektim herhalde, bilmiyorum, hatırlamıyorum. Çektiysem de atmadım. Banyoyu yıktım, biraz yaptım yarım yamalak. Ya şimdi en büyük sıkıntı ne biliyor musun? Benim annem de olmayınca babamla beraber yaşıyoruz. Yani bir kadının yokluğu çok sıkıntı abi. Yani bir kadın iş yapacak diye bir gayesi yok yani. De evde dursa mesela yemek olayını var mı çözer. Ama bizim yemek olayımız da çok büyük sıkıntı olduğu için biz bayağı bir sıkıntı yaşıyorum ben köyde. Ama şunu da demek istiyorum. Şöyle de bir güzelliği var. Abi doğanın içinde yaşıyorsun. Sabah kalkıyorsun. Şehirde yaşarken sabah kalktım mıydı? Çalışmadığım günü açırım. Yani çalışsam da çalışmasam da sabit bir gider var şehirde. En kötü ihtimalde işte sabah kalktın, o gün evin kirası işliyor. Ya da ne bileyim markette muhakkak ekmek almak zorunda kalıyorum. Ekmek olayını kolay çözüyorum. Şehre gidiyorum. Buradan bizim Karaman ortalama 45 kilometre falan. Buradan gidiyorum. Mesela 3 poşet 4 poşet biz mayalı deriz. Ekmek alıp geliyorum. Buzdolabına koyuyorum. Çok o konuda rahat ediyorum ama hazırlama konusunda işte bulaşıktı. Hazırladım, bulaşığı yıkadım, şu ettim. Adamı çok yoruyor. Yani yoruluyorum da. Başka neyden bahsedeyim? Ha, yavaş yavaş başlayacağız abi. Allah nasip ederse bir şekilde adam olacağız ama nasıl olacağız onu da bilmiyorum. Çünkü cebimizde 5 kuruş para yok. Sigara kullanıyorum zaten, tütün aldım. Tütün sarıyorum. Onu hadi bir şekilde çözüyoruz.
Ama ufak bir mal toplayayım desen, ufak bir iki tane keçi, koyun bir şey alayım desen abi alma şansın yok. Sıfır. Şuraya bir şey yapayım desen yazın ortasındasın. Ne ekeceksin? Su yok. Köyde zaten evde köye su gelmiyor zaten. Bir senedir falan su gelmiyor diye dağdaki çeşmeden su doldurup geliyoruz. Valla bilemedim arkadaşlar. Yani bir işe girmek zorunda mıyım? Çalışmak zorunda mıyım? Yoksa sabredip bugünleri aşıp köyümüzde bir şekilde hayat kurmalı mıyız? Ama çok muhteşem bir hayatım var. Gerçekten o kadar güzel ki. Keşke zamanında çoktan önceden bu köyüme gelseymişim. Yerleşseymişim. Hatta hiç gitmeseymişim. Şehir ne ya? Adamı bunaltıyor, boğuyor, o insanların o telaşı, nereye gittikleri. Ama burada doğanın, ormanın içindeyiz arkadaşlar. Yani. Ya ben kamerayı döndüremedim arkadaşlar. Ya işte şöyle göstereyim ya. İşte dağ bak. Mis gibi çevrem bak. Oh. Yani şu güzelliğe bir bak abi ya. Bak şu dağların güzelliğine bir bak ya.